Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sübnan kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Alınma sırasına göre dizerek kuracağız. Ve daha sonra da maç yapacağız. Hemen şöyle kontrol edelim. Luis Roman'ı bırakmış dostlar. Hani bu konuda birazcık inisiyatif alacağım. Çünkü ben ciddi anlamda top çevirme taktiğini sevmiyorum. O yüzden ben Zitler'i seçeceğim. Daha fazla gol atarız yeriz. Bu şekilde yapacağım. Hatta hemen şöyle geleceğim. Buradan dizilişte herhangi bir sıkıntı yok. Takım oyun tarzında hızlı kontra yapacağım. Ve Zitler'le 87 Zitler'le oynayacağız dostlar. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Ne yapacağız? Sadece bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Bir hesabı kontrol edeceğiz. Aynı zamanda da tabii ki de bizim oynatabileceğimiz düzeyde bir kadro kurmaya çalışacağız. Tabii ki de hani kişiye göre değişir kimleri oynatacağımız. Hemen şöyle bakalım, gördüğünüz gibi alınma sırasına göre dizilmiş durumda. Kalede Oliver Kahn var. Çok güzel. Oliver Kahn'ı bir alalım. Peki daha sonra dostlar şimdi 90 oha, bu Barcelona oyuncuların hemen hemen hepsinin kontratı bitmiş. Demek ki bunları çok fazla kullanmıyor. 98'lik Lewandowski var ve B performans 101 rating oluyor gördüğünüz gibi. Bunu kesinlikle almamız gerekiyor. Frank Lampard var, Bastoni var, Kylian Mbappe var, Lionel Messi var. Lionel Messi'yi gelip bu tarafa alabilir. Mbappe'yi de gelip bu tarafa alabiliriz. Bastoni de var. İş görebilecek bir oyuncu Bastoni. Bu arada Pedri de C performansmış ama Pedri de alınır. Barcelona paketlerinde cayır cayır iki oyuncu da. Bir de kart tasarımları da çok iyi duruyor ha. Peki başka ne yapabiliriz? Bastoni'yi alacağız. Her türlü alacağız. 97 oluyor. Frank Lampard var. Frank Lampard'ı da alacağız. Tabii ki de şu an önümüze kimlerin çıkacağını bilmediğimiz için şu an bunları almak durumundayız. Müller'i almayı istemiyorum. Müller benim hoşuma gitmiyor. Bu arada Robbie Keane'in de sözleşmesi bitmiş. Sözleşme öğesine bakalım. 61 tane 10 günlük var. Bu da şey anlama geliyor. Eğer ki beğendiğimiz bir oyuncu olursa 10 günlük feda eder artık bizim için. Bir tane oyuncunun sözleşme yenileme durumunu kullanırız. Bir 10 günlüğünü alırız oradan. Ama şu anda hani ona değecek bir oyuncu maalesef ki yok. Yukarı doğru çıktık. Gabigol var. Çok güzel. Performans C. Gabigol'ü en azından yedeğe alabiliriz. Yedekleri sonra seçelim bence. İlk 11'i öncelikle seçmemiz lazım. Neymar var. 96-99. Ben Frank Lampard'ın yerine Neymar'ın daha başarılı, en azından daha iyi kullanacağımı düşünüyorum. Gakpo var. Joshua Kimmich var. Joshua Kimmich'i sağ bek kısmına alabiliriz. Sağ bekte Sergi Roberto da var gördüğünüz gibi. Kalulu var. Her türlü iş görür. C performans ama olsun. En azından şu an için iş görecektir diye tahmin ediyorum. Onun dışında Sergio Ramos var. Kvara var. Şimdi Mbappe orada. Mbappe'yi oraya koysak Kvara Bir bakarız belki yedeklere. Haaland var, çok güzel. Lewandowski'dense Haaland'ı tercih ederim. Bu hafta A performans geldiği için 99'da olsa orada Haaland daha çok can yakacaktır. Marquinhos'u gördüm. Marquinhos'u bu şekilde yapabilirim. En azından performansı C. Tamam, problem yok. İlkay var. Fabinho var. Dost kısmında Fabinho da çok iş yapar. Joshua Kimmich'i oraya çekip Marquinhos'u oraya çeksek dostlar şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle yapıp şöyle yapabiliriz. Fabinho'nun defansif orta saha özelliklerini ben çok beğeniyorum. Performansı da C olsun. Bir sol beke ihtiyaç duyacağız. Onu da duruma göre bakarız. Osimhen var. Tamam. Aa, süper. Hemen geldim aldım. 98 yaptım bunu da. Burada De Ligt var. De Ligt de 99 oluyor. Dostlar Bastoni 97, De Ligt 99 ama yedekleriz. Hemen şöyle koyalım. 99 yapmış olalım. Çıktık yukarı. Kalede bu arada Sommer de var. Çıktım tekrardan. Drogba. Beyler. Biliyorsunuz yedeğe alırız sonra bunu. Bir mobilde Drogba varsa oynar babacım. Drogba oynar. Alphonso Davies var solda. Alphonso Davies'i alabiliriz. 99 oluyor Alphonso Davies. Çıktık tekrardan yukarı. Alaba var. Şimdilik gerek yok Alaba'ya. Dida. Kalede Dida'yı tercih ediyorum. Tekrardan çıktım. Sneijder. Neymar'ın yerine Sneijder'i aldım. Sneijder'le Drogba'yı birleştirdik arkadaşlar. Süper oldu. Şimdi genele basıp daha sonra da şey yapacağız. Kimler var kimler yok diye. Burada çerçöp oyuncular var. Bu Neymar en azından yedeğe girer. Cristiano Ronaldo. Gençler. Şu. Aynen öyle. Tekrardan çıkıyorum. Başka kimleri alabiliriz diye. Rudiger, yani Marquinhos ve şey yeterli aslında. Bir de C performans Rudiger bu hafta. Tekrardan çıkıyorum. Park var. Belki yedekleri alınabilir. Costacurta var. Şimdi Costacurta'yı bek olarak da kullanabilir. Stoper olarak da o zaman şöyle yapacağız dostlar. Joshua Kimmich, Marquinhos'u oraya çeksek şöyle yapacağım. Bir genel diyeceğiz şimdi. Şimdi kadroyu kurduk ama bizim için yedekler de çok önemli. Şimdi şöyle yaptığımızda defans hattı ve defansif orta saha, zaten forvet hattını yedekliyoruz ama bizim bugün burada bek adamlarını, stoperi ve defansif orta sahayı da yedeklememiz gerekecek. O yüzden şöyle yapacağım ben. Alphonso Davies'i burada kullanmıştık. Burada 99 olacak. Hernandez'i alacağım. En azından A performans. Hani buradan kurtulmuş oluruz. Bir stoper, bir bek, bir de defansif orta saha yedekleyeceğiz. Peki onun için ne yapılabilir? Şöyle bir baktığımda hücumcu alacağız zaten. Hücumcuda sıkıntı yok ama şu defansı bir ilk önce bir halledelim dostlar. O zaman bir kere joker oyuncu olan Koundé'yi alacağım. Şu Koundé'yi alta koyalım. Hem stoper oynar hem bek oynar. Başka kim var? İlkay.
İlkay bu kartı defansif orta saha oynuyor mu? Bir bakalım hemen oyuncu ayrıntılarından. Aynen öyle. İlkay'ı da gelip aldığımızda süper olacak. Bir de burada Joshua Kimmich var. Joshua Kimmich'i de aldığımızda bana göre yeterli olacaktır. Bu 3 oyuncu benim için yeterli. Peki o zaman bu 3 oyuncu yeterliyse yedeklerde şimdi Lewandowski'yi alacağım bir santrfora. Tabii ki de Neymar'ı da alacağız. Yedeklere muhakkak koymamız gerekiyor. Muhammed Salah'ı almadan olmaz. Griezmann iş görür. Ben daha da garanti almak için Alaba'yı da bir defans alayım. Çünkü Kunde düşüşte gelirse De Ligt'in yerine hani sıkıntı olur. Alaba da joker oyuncu. Hani bu şekilde dost oynar falan tamamıyla kapatmış oluruz. Zaten çok da fazla hücumcuya gerek yok. 5 tanesi yeterli olacaktır. Haaland'ı alalım. Süper. Bu Lewandowski çünkü ofansif orta sahada oynuyor biliyorsunuz ki. Gabigol var. Bu pardon, bu Gabigol değildi. Gabigol Barbosa'ydı değil mi o? Karıştırmayalım. Pedri var, Kevin De Bruyne var. Dostlar ikisini de ofansif orta saha olarak alırız ama evet Gabriel Jesus'u da alalım. İki tane ofansif orta sahada burada takımın iyi ofansif orta sahalarından biri Pedri, birinde Kevin De Bruyne. Hemen şöyle geldim aldım ve kadromu 3086 olarak kurdum. Bu kadro benim için önemli bir kadro çünkü benim kurduğum bir kadro. Bu kadroyla bir de maç da yapacağız. Bakalım maçta neler olacak çok merak ediyorum. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Şimdi kadroyu da olan Ronaldo yapma gözünü seveyim yapma ya. Pedri yükselişte gelmiş. Sneijder burada oynuyor mu? Oynuyor. O zaman Pedri'ye hadi gelelim. Performansa göre birazcık verelim kadroyu. Yani Ronaldo bir tık bizi üzdü. Onun dışında hiçbir problem yok rakip. Abi bu taktik bugünlerde çok tuttu. Ve gerçekten de çok iyi bir taktik. Bir de Tuchel'le oynuyor. Kanatlar iyice açılacaktır. Özellikle Dembele tarafı Bellingham'ı gol yapmış gördüğünüz gibi. Ama Dembele bayağı çizgiye yapışacak. O yüzden bize büyük bir sıkıntı yaşatacaktır. Biz de kadromuzdan memnunuz. Kadromuzu bir kere biz kendimiz kurduk. İnşallah vurduğumuz gol olur. Maça görkemli Drogba'mızla başlıyoruz. Hadi bismillah dedim. Attım. Bir daha anında. Kanka. Kanka. Drogba kanka. Sen buna Santra bug'ı dersin. Ben de derim arkadaşım. Santra bug'ı ama Didier Drogba ara paslarında da muhteşem. Yine bir Drogba gecesi yapacağım galiba. Az kaldı. Attım. Aha oğlum öyle bir koşma yapmadım ben. De Ligt süpersin. Hemen attım. Şuraya. Çok güzelsin. Bir pas daha. Drogba bütün ihtişamıyla, bütün görkemiyle burada. Attım. Geçmedi. Dikkat Maradona. Bellingham. Kapattık. Süpersin. Oraya Fabinho'yu biz boşuna koymadık. Çok güzelsin Mbappe. Mbappe pasını. Gol olur mu? Olur. 2-0 olur. Drogba yine muhteşem. Neyse 2-0'dan maç verdiğimiz çok oldu. Rakip Allah'ına kurban emmoğlu. İşte bu kadar. Bir maç daha atıyoruz dostlar. Bu kardeşimiz çıktı. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Bu sefer Cristiano Ronaldo iyi durumda. Şimdi bu sefer şöyle bir artımız var. Zaten kardeşimize puan... Oha bu ne lan? Abi Casemiro ve Petit'i koymuş bile. İkisi de ön... Yok, Casemiro ön libero kart değil mi? Ulan nasıl bir diziliş bu? Çok ilginç değil mi? Dostlar fark etmez. Biz şimdi nasıl olsa puanımızı kazandık. Bu maçta kaybetsek de El Hacı Arap rakip geldi. Bağlantı kötü olabilir ama kaybetsek de nasıl olsa puanımızı aldığımız için sorun yok. 50-50 olur. Hadi bismillah diyoruz. Daka. Daka kim lan? Adamın kadro aslında çok wow üst düzey bir kadro değil ama işte dediğim gibi ilginç bir dizilişi var. Bu dizilişi ayak uydurmamız lazım. Zor da olsa aldık. Verdim pasımı. Fabinho çok güzel gördü. Harikasın. Kanada çok iyi gördüm. Ya abi Drogba çok iyi kaçmıyor mu ya? Şimdi ah be. Düzelteyim dedim olmadı. Pasımı geçmedi. Abi Drogba gerçekten yani konsol ve mobilde bu kadar nasıl farklı olabiliyor bu kartlar ya? Ara top. Aldım. Yapma. Yapma. Adamsın. Süpersin. Harikasın. Çok iyisin olmadı. Petit. Süper. Harika. Kylian gider. Gider. Pasını verdi. Drogba. Bir pas daha. Oğlum nedense böyle pas veresim geldi ya. İndiririz. Costa Curta var orada. Hemen gönderdim. Eyvah Petit. Aldım. Süper Hernandez. Oraya değil bir tanem. Oraya değil. Harika. Harika. Drogba attıracağız. Attıracağız. Hiç merak etme. Saka. Aman dikkat. Hemen harikası. Topu kapan Drogba. Oraya atmadım. Oraya atmadım. Marquinhos. Hayır, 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 hayır. Sıkıntı yok. Saka orta açacak. Orta uzaklaştırdık. Ver kankam. Lionel Messi yapma. Başladı arkası dönük toplar. Başladı arkası dönük. Hiçbir şey demeyeceğim arkadaşlar. Yorum yaparsam çok kötü konuşurum. O yüzden hiçbir şekilde yorum yapmayacağım. Şöyle attım. Marquinhos. Harika. Bir pas daha. Şimdi Cristiano. Dikkat. İkiyi yemeyelim. Şöyle üstte de kaldı anasını satayım. Aldım. Çok güzel bir top. Harika. Araya. Didier Drogba. Didier Drogba. Abi bir Drogba gecesi daha yapacağız biz konsolda, ben size söyleyeyim. Bir Drogba gecesi daha yapacağız konsolda gibi. Devam devam.
Cancelo çok güzel. Kalecinin yediği golü gördünüz değil mi? Benim yediğim. Ya kaleci hakikaten çok aptalca bir gol değil miydi o ya? Ama hiçbir şey demeyeceğim. Dersem çok ağır konuşurum. Ağır da konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Süper. Fabinho ver kanka. Ah be yavrum, tekte versene ya. Tekte versene. Hayır. Kapattım. Süpersin. Delight. Çok iyi gördüm. Harika bir top. Messi. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Pasını verdi. Arka direk. Ortayı açtım. Hayret edersin Courtois. Courtois. Messi'nin şeyin tabii orta kabiliyeti yok arkadaşlar. Doğaldır. Attım. Eyvah. Bek adamı da gelmişti. Sıkıntı yok. Süpersin. Verdim pasımı. Harikasın. At kanka. At. Süper. Orta. Didier. Allah kahretmesin. İndir. Costa Curta. Süper. İyi top. Geçmedi Drogba'ya alırız.
There will be 1 minute added time.
Hayır hayır hayır. Süpersin lan. Wesley Sneijder. Ulan orada maç mı biter anasını sattı bunun hakemi ya. Belki bir position falan yakalayacağız. Dostlar güzel ilk yarı 1-1. Hala yediğimiz golün travmasındayım ama atlatmamız lazım. Hayat devam ediyor. Ne olursa olsun olumsuz şeyler olabilir. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Şöyle attım. Eyvah. Hayır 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 hayır. Süper. Bir göğüs kontrol. Şimdi verdim. Bir daha gelirsen. Harikasın. Harikasın. Cristiano niye? Normalde vurmam oralardan ama vurasım geldi çok ya. Şimdi eyvah. Marquinhos bomboş. Şimdi Mbappe. Ortayı açtım. Didier. Bir daha Didier. Ah ah ah. Hayır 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 hayır. Sakiniz. Şu an sadece kapanmaya çalışıyoruz. Harika. Gel kankam. Çok güzel. Alırım ben. Harikasın. Ulan acil bir oyuncu değişikliği yapacağız. Elim gitmiyor oraya.
The attendance for this match was 71,649.
O kadar hızlı ki maç şu anda. Alırım yine. Şöyle bir daha. Al. Al. Al.
Oğlum köşe boştu. Bir dakika oyun. Aha. Ulan tam zamanı. Anasını satayım takımı. O şey pause tuşuna bastım. Durdurma tuşuna bir baktım. Drogba ile top önümde kalmış. Ulan var ya, Drogba yalnız gerçekten inanılmaz enfes oynadı ki son gelen destansı değil biliyorsunuz ki. Evet, şöyle bir oyun planı yapalım. 64. dakika. Tamam, Drogba okey ama şimdi orada bir Haaland'a ihtiyacımız var. Şimdi burada bir Muhammed Salah'a ihtiyacımız var. Şuraya bir Neymar'ı alalım. Kevin De Bruyne ve Pedri'yi de alacağım. Tamamdır. Tamam, biz şu anda okeyiz. Rakip ne yapacak bilmiyorum ama rakip abi 88'lik bu adamın mantığı ne bu? Bu adamlar kim ya? Yani çok merak ettim hakikaten. Yani bu bir bug'ı var bu adamın ki almış, yoksa hani diğer oyuncuları daha güçlü.
Substitution for Thailand, number 18, Neymar.
O adamda var bir şey yani, ya da önce oynattığı adamda vesaire.
Number 20, Vinicius Junior.
Kevin De Bruyne iyi kullanır. Ekran değiştir.
Number 5, Marquinhos.
Kısa köşe vuruşu.
Coming on the field, number 21, Griezmann.
Şöyle bir kesersem. İndir.
Number 9, Mbappe.
Marquinhos. Oğlum.
Number 3, Rudiger. Substitution.
Süpersin. Bu faul değildi yalnız. Neyse, problem yok. 1-1. Takımı bir tık ileride tutuyorum. Problem değil bizim için ama inşallah problem olmaz yine de yani. Yani problem değil diyoruz ama neyimize güvenip problem değil diyoruz. Haaland nereye gidiyorsun lan? Hayır. Gelme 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 gelme. Stopersin oğlum sen. Yapma lan, yapma. Çok güzel. Olsun, olur. Olur öyle vakalar. Alıştın tabii değil mi öyle giriyor diye. Alıştın. Dida gönderdi. Salah. Oğlum o kule gibi kim lan o? Dikkat. Aldık. Süpersin. Costacurta. Çok iyi. Kevin De Bruyne. Yeni girdim be bir tanem yani. Ne geberik bir oyuncusun. Çok güzel. Çok güzelsin. Çok. Oğlum. Haaland'a. Haaland'a. Of of. Zaman kaybı oldu orada ya. Hay sıçtımın oyununa bak ya. Dikkat. Aldım. Costacurta. Vur kanka, sen hata yapacak gibisin çünkü. Bir pas. Çok güzel. Ara top. Ha, çok acele ettik. Bir göğüs. Hiçbir şey yok. Şimdi bir pas daha. Girdim. Neymar. Neymar 2-1. Çok iyisin Kevin De Bruyne. Bak sabahtan beri seni övüyorum. Hakikaten inanılmaz bir adamsın. Şöyle bir geri alalım. Sakin. Yok öyle bir şey. Olmaz. Olmaz. Ben de. Sakin. Take it easy. Sakin. Şimdi dostlar. Bak şimdi sadece izliyorsunuz. Attım. Bir daha. Çok güzelsin. Döndüm. Harikasın. Ortayı da kestim. Hayır.
Saka.
There will be 3 minutes added time.
Artık almamız gerekmiyor mu? Vur anasını sattığımının topuna be. Orada Neymar. Penaltı. Aa, siktir şimdi oyundan. Hadi siktir şimdi oyundan. Hadi siktir kapat şimdi oyundan. Hadi. Hadi siktir. Ya, hadi siktir şimdi. Dostlar izlediğiniz için çok sağ olun. Çok güzeldi. Supna'nın hesabında iki maçı da kazanarak kendisine teslim ediyoruz hesabı. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.